Benim saçıma akına bakma baharım. Belki senden üç beş yaşlıyım ama zincere vurmuş aslan yemeğim. Baharım, oy benim baharım. Benim bahar gelmiş benim neyime. O bana selam salmış artık neyime. Oy bizim memlekete bahar gelmiş benim ne Oyar O bana selam salmış artık ne Onun olsun onun dünya ben gidiyorum. Onun olsun bütün dünya ben gidiyorum. Facebook'ta sana kalsın ne güzelim. Bakar bakar anlarsın bir tanem ben seni sevdiğimi dağlara de, duyurdum da sen duymadın bir tane o. Ah baharım benim güzel baharım seninle tanışmak isterdim. Benim güzel baharım dinliyorum duyuyorsun sesimi buradan. Duyarsan benim bir tanem o. Oy güzelim. Ben sana yaza yaza. Dinil dinil usanda. Dağlar usanda bir tanem. Facebook'ta arkadaşlarım usanda dinle dinle. Sana yıllar yıllar vurdum sazıma. Sazımın teli tükendi ben tükendim. Bizim dağlar tükendi. Dağlar tükendi ben Bir tanem. Sen gelmedin ya. Olsun bakalım bu da senin dediğin gibi olsun. Ne nelemek güzel ya